Nursil'in, Nursil'in cinsil'in ilaçları ha. Evet. Biz devam edelim.
Olur abi.
Şurayı bitirelim ha.
Hem cüz'i bir cüz'ü kül ve küllü hükmüne getirir ve küllü şeyleri bir cüz'e sığıştırmaya sebeptir. Ve hadsiz eşyayı iştirak ve ittihad ettirip bir vahdete medar, bir ruha mazhar yapmak gibi kemalat-ı vücudun umumuna sebeptir.
Yani cüzi bir cüzü kül ve külli hükmüne getiriyor. Yani cüz, kül, cüzi bir de külli. Cüz parça demek. Kül bütün demek. Cüz'i fert demek. Külli nev demek abi. Mesela cüzi bir cüzü kül ve külli hükmüne getirebilir. Mesela bir papatya bir cüzdür yani kainat içinde. Kainat küldür. Ama o papatyanın oluşabilmesi için o sistem lazım abi. Bu sefer ne oluyor? O papatyayı cüzken cüzi yapabiliyor, fert yapabiliyor. Bütün papatyalar küllidir. O papatya ise cüzidir. Mesela bütün insanlar küllidir. Bir insan ise cüzidir. Mesela ben bir ferdim. Bütün insanlar ise benim nevim. İnsanlık bir ferttir. Bütün mevcudat nevdir. İşte hayat girdiği zaman cüzi, yani cüz bir şeyi, e, cüz'i bir şeyi cüz yapıyor, cüzi cüzi yapıyor veya külli külli yapabiliyor.
Sonrası ne? Orada bir vahdet kelimesi var galiba.
Evet abi.
Sistemi anlatıyor orada.
Ve külli şeyleri bir cüze sığıştırmaya sebeptir. Yani bu, şunu düşünelim abi. Önce buradan örnek verelim. Bak kendimiz, bu kül. Bu insanın cesedi kül.
Tamam.
Bu insanın her birinin, her bir uzvunda insanın komplesinin olması bu cüz. Mesela saç telinde insanın kendisi var. Mesela diş izinde insanın kendisi var. Kulak izinde insanın kendisi var. Hani bizim Enver abi var ya, olay yeri incelemede çalışıyor. <clears throat> Diyor ki mesela hırsızlık olmuş. Gittik diyor. Baktık ki hırsız kulağını kapıya koymuş. Kapıda kulak izi çıkmış. Adamı diyor kulak izinden yakaladık. Yani Allah adamı kulak izine koymuş. Hırsızlık olmuş böyle. Bu sefer başka yerde. Orada elma ısırmış, çöpe atmış adam diyelim. Bu sefer diş izinden yakalamış. Yani o külü cüzüne koymuş yani. İşte faili meçhul bir olay olmuş. Saç telini düşürmüş. Ne yapmış? Bu sefer saç telinden yakalamışlar adamı. Yani külü Cenab-ı Hak cüze derc etmiş. İşte bu neyle olur? Hayat vasıtasıyla oluyor. Herkesin derecesine göre, kabiliyetine göre cüz iken cüz'i olabilir. Cüz'i iken küllü olabilir. İşte bunun en kemal manası imandır abi. Eğer biz hakiki imana sahip olabilirsek, mevcudat içinde cüz veya cüz'i iken bak geçmiş ve gelecek zamana hulul edebilirsin. Yani bizde de böyle bir potansiyel var yani. Mesela ben şimdi namaz kılıyorum ya, namaz. Yani ben biraz uyanık olsam, diyelim ki mesela burası Çanakçı.
Çanakkale'nin nüfusu ne kadar? Diyelim ki beş bin. Bak ben biraz böyle inkişaf etmiş olsam, böyle külli bakabilsem beş bin kişilik namaz kılabilirim ben.
Aynen.
Mesela bölük kom bin başı var. Bak bin kişinin hesabına konuşuyor. Yani insanda böyle eğer bu fazla bizde inkişaf ederse, böyle gelişirse abi, ta Adem Aleyhisselam'dan ta kıyamet kopmasına kadar olacak bütün her şeyi Cenab-ı Hakk'a takdim edebilirsin. Böyle bir namaz kılabilirsin. İşte Kadir Gecesi'nin bir manası da bu yani.
İşte benliğinden geçip bütün vücut onun vücut onun vücuduymuş gibi oluyor bu kez.
Ha, yani işte hayatın böyle bir özelliği var sana, ha, vücut seni vücut sahibi yapıyor.
Öyle bir seviyeye geliyor ki zerreleriyle beraber.
Vücut mertebelerini kazanıyorsun.
Bütün vücut yani. Bütün geçmişten geleceğe ait
Yani hem geçmişe gidiyorsun, o vücutları kazanıyorsun. Hem oraya gidiyorsun, ileriye o vücutları kazanıyorsun. Yani insan olan bir insanın o yirmi dokuzuncu şuada geçiyor en sonunda. Yani insan olan bir insanın Adem Aleyhisselam'dan ta kıyametin kopmasına kadar manevi bir vücudunun olduğunu söylüyor. Yani bu biz bu cesetteki bu biz değiliz yani. Abi. Peki bu ne? Bu bizim tabiri yerindeyse kaporta yani. Bizim dış görünüş, binanın dış görünüşü gibi. Bizim ruhumuzda öyle bir hayat özelliği bir girse böyle geçmiş ve gelecek zamanlara intikal edebilirsin. Yani bu sefer öğlen namazını kılıyorsun ya. Ne öğleni? Kaç öğlen kıla, kılabilirsin? Yani o vakitte bütün o vücudu kazanıyorsun. İşte Üstad bunu abi dördüncü şuada anlatıyor. Dördüncü mertebeyi Hasbiye Nuriye var ya. Bu zerrecik vücudum diyor. Hadsiz inkişaf ve imbisat ile nihayetsiz vücutları birden kazanır. Bu hayatla oluyor işte abi. Hayatla beraber e, o vücutları kazanıyorsun. Eğer böyle olmasa ne olur biliyor musun abi? Bak çok enteresan. Böyle olmasa ne oluyor? Bu sefer bizim fıtratımızda vücut kazanmak var ya. E, Allah niye vermiş bize bunu? Vücut kazanalım diye, yani geçmişi ve geleceği böyle şey yapalım diye o on sekiz bin alemi kazan. Eğer sen böyle olmasan, cesedin içine sıkışırsan o zaman ne yapıyorsun? Ee, Çorlu'dan Çerkezköy'e gidiyorsun. Oradan arazi bakıyorsun kendine. Veya Eyüp Sultan'a gidiyorsun. Öyle vücut kazanıyorsun abi. Veya da bir araban var, bir araba daha alıyorsun. İşte işte ha, yani beş katlı evim var, bir beş kat daha olacak ama yani bunun için verilmemiş o zaman sana abi.
Aslında hiçliğe gidiyorsun yani. Hiçliğe.
O diğer vücutları kazanmak için ama sen kullanamadığın için maddi vücudu kazanıyorsun yani.
Çok cüz'i.
O nerede, o nerede yani?
Bana bak, kimse arsa almaz mı Sana.
İşte hayatın abi böyle bir özelliği varmış. Cüz iken kül yapabilir, cüzi iken seni külli yapabilir. Ee, cüz, parça, kül, bütün, cüz'i fert, külli nef. Mesela bütün insanlar nef. Bir insan ferttir. Mesela benim bu cüzüm, parça, bütün vücudum ise küldür yani. Bütün mevcudat e, nevdir. İçindeki bir şey bir fert de olabilir, cüz de. Yani konuma göre bu ifadeler değişiyor yani.
Bu önemli ama bahsettiğin şey.
Yani bu işte çok geçiyor külliyatta.
Tabirat-ı Nabiye de önemli.
Yani cüz, kül, cüzü, kül bu geçiyor. Daha ziyade biz cüziyiz diyelim, bir ferdiz. Hayatın girmesiyle beraber külliyet kesbedebiliriz. Yani ne kadar mana gelir, ne kadar feyiz gelir, o kadar külliyet kesbedebiliriz. Bu
Bu mesela küllü şeyleri bir şeye sığıştırması şey de var mesela. Bir su damlasına bütün kulak, bütün azalar, bütün işte organları sığdırıyor.
tabi tabi.
Oradan açılıyor yani.
Tamam.
Bir su damlası. Yani hiçbir bir su damlasıyla bu kadar şeyi sığıştırmış ve her birinde muazzam bir sanat var yani. Biz şurayı okuyalım.
Şurayı okuyayım, bitiriyoruz. Şu paragrafı bitirelim.
Tam bir saat oluyor.
Tamam.
Ara verelim.
Şurayı bitiriyoruz. Ee,
Ve külli şeyleri bir cüze sığıştırmaya sebeptir ve hadsiz eşyayı iştirak ve ittihad ettirip bir vahdete medar, bir ruha mazhar yapmak gibi kemalat-ı vücudun umumuna sebeptir.
ha bak yani öyle oluyor ki abi, şu vücudu görüyoruz ya, vücudu. Aslında bak ne kadar çok var. Halbuki bu vücut bir tanedir abi. Hani biz bir ara bir ders yapmıştık.
Tabii.
Beşinci remiz. İnsan ekber hakikati vardı ya abi.
Ha şey.
Aynen aynen.
Yani bu vücut bir tane vücut. Ama biz niye bu kadar çok görüyorsun? He, kopuk düşündüğünden dolayı. Kopuk düşünüyoruz ya. Mesela bak benim vücut organlarım hep birbirine bağlı değil mi? İşte kainattaki bütün mevcudat böyle birbirine bağlı bir tane vücut var.
Aynen.
Onun ruhu ne? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Aklı ne? Kur'an'dır abi. Nefsi ne? Avrupa'dır.
Aynen.
Bir tane vücut. Bak şöyle. Peki biz niye ayrı görüyoruz yani? Kopuk düşünüyorsun. Beraber düş. İşte bu ders o ders yani. Mesela bu parmağımı düşünelim, bu parmağımı. Buradan çıkardım böyle. Bak. Buraya taktığın an, buraya birleştiği an bak bütün vücutta bir münasebeti var. Yani ben kendini müstakil olarak görürsen teksin sen. Bir sürü mevcudat var. Ama şu hakikati bilirsen mevcudat yok. Bir tane var. Sen o mevcudun azasın. İnsan-ı ekberin. İşte onun ruhu da Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, işte temessülat bahsi demin söyledik ya abi. Bizde ise temessül var. Peki biz kendimizi kopuk düşünmeyeceğiz. Böyle düşünürsek böyle geniş dairede.
İman mı onu inkisap ediyor, birbirine Bağlıyor o bütün hayatlar.
Tabi tabi işte hayatlanınca, kalbi hayatlanınca sen normalde bu müstakil düşünüyorsun parmağı, kendini yani.
Hani diyor ya, imanın, imanın intisabıyla diyor ya böyle.
Tabi tabi intisap edince, hayatlanınca yani bu sefer bakıyorsun ki yani berabermişsin sen yani ayrı değilmişsin.
Zaten o cümlenin başında yirmi üçüncü sözde e, ziya iman demiyor bak. Nur iman diyor.
Tabi tabi. Nur-u iman abi ne demek? Bu çok soruluyor. Nur-u iman demek senin marifet derecen demek yani. İman bir intisap diyor ya. Herkesin nur-u imanı farklıdır yani.
Ben şöyle anlıyordum onu. E, Allah'ın nur semavatı vel ard diyor ya ayette.
Evet.
Niye ziya semavatı vel ard diye düşündüm, tamam mı? Halbuki ziya demesi zaten mantıksız olur. Çünkü Allah'tan Peygamber Efendimiz'e gidiyor. Yani esas ışık veren, tahayyül küfür küfür değildir. Işık veren Allah, ışığı alan ay, yani nur makamında Peygamber Efendimiz, biz ondan alıyoruz. Eğer direkt Allah'tan alsaydık o e, direkt vahdaniyet tecellisi olacaktı. Ehadiyet olmayacaktı, paramparça olurduk.
Tartamazdık yani.
Tabii o yüzden e, şeyde bile ehadiyetiyle göreceğiz Allah'ı. Zatla yine yasak yani. Çünkü güneşin zatına burada çıplak gözle bakamadığımız gibi orada da bakamayacağız.
Evet.
Yani o fizik şeye aykırı, fıtrata da aykırı.
Hatta hayat e, kesret tabakatında bir çeşit tecelli vahdettir ve kesrette ehadiyetin bir aynasıdır. Yani hayat abi mevcudatı bir araya getirip bir vahdet. Risale-i Nur'da vahdet cümlesi geçtiği yere göre mana alınır. Esmayı anlatıyorsa esmadaki birlik kastedilir. Sıfatı anlatıyorsa sıfattaki, mevcudatı anlatıyorsa mevcudattaki birlik kastedilir. Buradaki mevcudattaki birlik yani umumun bir araya gelip hayatın devam etmesi kastedilmiş. İşte hayat bunu yaptığı gibi isimleri de aynı şey üzerinde tecelli ediyor mevcudatın. Ehadiyet Esma-i Hüsna'nın en şey aynası. Bir de hayat bir şey olunca, tecelli edince mevcudat da bir arada abi.
Aynen.
Ehadetin de en geniş aynası oluyor.
O beşinci remizde de onu anlatıyor zaten, o gizli sırrı.
Tabii yani bu en e, mesela bir insan maneviyatta ne kadar terakki edebilirsin? En son neyi anlarsın? Ha, bunu anlarsın işte. En son abi. Biz tersten başladık.
İlk önce Ram dedi.
Önce, önce onu anlıyoruz ya.
Nadir abi yüzünden, bizim şeyimizden
Evet.
bizi bu yola Nadir abi itti.
Bak, hayatsız bir cisim büyük bir dağ dahi olsa yetimdir, gariptir, yalnızdır. Münasebeti yalnız oturduğu mekan ile ve ona karışan şeyler ile vardır. Başka kainatta ne varsa o dağa nispeten madumdur. Çünkü ne hayatı var ki hayat ile alakadar olsun, ne şuuru var ki tahallük etsin. Şimdi bak küçücük bir cisme, mesela bal arısına, hayat onu girdiği anda bütün kainatla öyle münasebet tesis eder ki, bütün kainatla hususen zeminin çiçekleriyle ve nebatatları ile öyle bir ticaret akdeder ki, diyebilir, şu arz benim bahçemdir, ticarethanemdir.
Şimdi örnek verdi. Dağ ile bir bal arasını örnek verdi.
Yani birisi bulunduğu mekanla alakalı, diğerine göre hayat mertebesi düşük, diğer şeyler ona göre yok hükmünde. Ama bal arısına hayat girdiği vakit abi bu sefer ne yapıyor? Her şeyle münasebet geziyor, havayla münasebet kuruyor, güneşle münasebet kuruyor, bulutla münasebet kuruyor.
Çünkü
Yani hemen hemen bütün kainatla münasebet. Bak şimdi Risale-i Nur ismi hakime mazhar olduğu için dağ misalini vermesinin, bal arısı misalini vermesinin bak çok büyük hikmeti var. Bak ben dağı söylemiyorum da bal arısını söylüyorum. Niye bal arısı diyorum ama sen bunu fark edince ilhama mazhar oluyorsun abi.
Ee,
Sunata mazhar oluyorsun. Bak bunları herkese söylemem yani. <laughs> İşarete mazhar oluyor, tuluata mazhar oluyorsun.
bravo. Çok güzel bak ha. Bak ben bunu...
Yani boşuna vermez misali yani.
Daha ne peki?
Ha? Daha onu reklamlardan sonra konuşalım abi. <laughs> Evet. O sensin daha abi. Şimdi burada duralım biz abi.
Duralım, bir saat oldu zaten.
Ha, tamam.
Ara verelim bir Fatiha çekelim.
ya Allah rızası için El Fatiha.